Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere İş Bankası Mobil'den kredi kartı limitimizi nasıl arttırabiliriz bunu göstereceğim. Uygulamalı şekilde yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. E, kredi kartı limitimizi direkt artıramıyoruz. Önce bir başvuruda bulunmamız lazım İş Bankası'na. E, hemen mobilden yapabiliyoruz bunu. Bu başvuruda bulunduktan sonra İş Bankası size geri dönüş yapıyor. Sen işte senin kredi limitini şuraya yükselttim gibisinden. Peki biz bu başvuruyu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Hemen bakın en altta mavi daire içerisinde üç çizgi var. Oraya basıyoruz. Buraya bastıktan sonra arkadaşlar hemen bakın hemen hesapların altında kartlar seçeneği var. Kartlar seçeneğine giriş yapıyoruz. Kartlar seçeneğine giriş yaptıktan sonra hemen dördüncü sırada arkadaşlar bakın kart limit artışı var. Kart limit artışına basıyoruz. Şimdi buraya geldiğimizde arkadaşlar bize diyor ki kredi kartını seç. Hangi kredi kartının limitini artırmak istiyorsan bakın en üstte kredi kartı var. Oradan o kredi kartını seçeceksin. Benim bir tane olduğu için direkt o seçi olan kartım seçildi. Daha sonra arkadaşlar aylık ortalama net gelirinizi yazacaksınız. Örneğin aldığınız maaş, aldığınız kiralar, bunların hepsi dahildir buna. Arkadaşlar örneğin ben yirmi bin T L alıyorum. yirmi bin T L yazdım. Daha sonra arkadaşlar yeni kar-, kredi kartı limitinizi belirleyeceksiniz. Yani siz ne kadarlık bir limit talep ediyorsunuz İş Bankası'ndan. Örneğin ben on beş bin T L'ye çıkarılmasını istiyorum kredi kartı limitimin. Çünkü şu anda görüyorsunuz hemen üstte benim şu an kredi kartı limitim iki bin T L. Çok düşük. Ben diyorum ki yeni limitim on beş bin T L olsun. Tabii bunu başvuruyorum. Ee, onlar kabul eder mi etmez mi bilmiyorum. Hemen buradan devam yaptıktan sonra arkadaşlar, arkadaşlar, e, başvurunuz tamamlanıyor. E, size geri dönüş yaparlar. Hepinize iyi günler.